Ferrari geri dönüyor. on senedir milyonlarca koleksiyonerin beklediği haber sonunda geldi. Hot Wheels bugün Ferrari ile lisansı yenilediklerine dair bir story paylaştı. Daha önceki Ferrari anlaşması iki bin on dördün sonunda bitmişti ve bunun sebebi Ferrari'nin Maisto ve Bburago'yu üreten grupla özel bir anlaşma imzalamasıydı. O Maisto anlaşmasının kaç yıllık olduğu hiçbir yerde söylenmiyordu ama demek ki on yıllıkmış ki on yıl dolar dolmaz tekrardan anlaşmaya vardı Hot Wheels ve Ferrari. Zaten iki bin yirmi dört yılında belli başlı bu anlaşmanın olacağına dair şeyler görmüştük ama kimse ciddiye alamamıştı. Bu haberlerden biri Hot Wheels'ın eskiden de Ferrari için Ferrari Racers gibi setlerde yaptığı gibi özel setler çıkaracağı ve ilk setin içinde de Ferrari dört yüz doksan dokuz P, Ferrari F elli ve LaFerrari'nin olacağıydı. Ferrari her zaman diğer markalardan farklı konumlandırılmayı ve özel hissetmeyi ister. O yüzden ben bu özel serilerin çıkacağına yüzde yüz eminim. Ama bu özel seriler haricinde de Ferrari'nin Hot Wheels için değeri ve etkisi çok büyüktü. Her yeni çıkan Ferrari'yi modellerlerdi ve sadece Ferrari bile biriktiren milyonlarca insan vardı. Bu lisanssız geçen on sene içerisinde Ferrari bir sürü yeni model çıkardı. Bu modellerden ilk hangisinin modellenmesini isterdiniz ve eski modellerden hangisini ilk görmek istersiniz? Yorumlara bekliyorum. Bir de madem lisans aldınız niye Ferrari F bir arabası yok?